Vilayetlerden, çevredeki illerden yardımlar ulaştırıldı ve yine Jandarma Genel Komutanlığımız, Genelkurmay Başkanlığımız tüm e, helikopterlerini e, bölgeye sevk etmeye çalışıyorlar. Hem havadan hem karadan e, tüm tahliye çalışmalarımızı e, devam ettiriyoruz. E, bir kayıp vatandaşımız var. İlk aldığımız sabah itibariyle Bartın'dan aldığımız bir bilgi çerçevesinde bunu ifade etmek istiyorum. Bazı haber alınamayan yerler var. Bunlarla ilgili haber alındığı sürece de e, kamuoyuna e, bilgiyi, vatandaşlarımıza bilgiyi intikal ettirmeye çalışacağız. E, yağış miktarı Sayın e, Tarım ve Orman Bakanımız burada meteorolojiden aldığı bilgilerde yer yer üç yüz kilogramın üzerine geçtiği ifade ediliyor ki e, şu çizgiyi söylemek isterim. yüz kilogramın üstünü biz afet e, olarak değerlendiriyoruz. Şimdi e, afetimiz, afatımız, Kızılay'ımız, e, tüm arama kurtarma birliklerimiz, birimlerimiz ve D S İ'den e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, Karayolları Genel Müdürlüğü'ne kadar, çünkü yer yer bazı yollar var e, kapanan. Bunlarla ilgili de tüm birimlerimiz çalışmayı ortaya koymaya çalışıyorlar. E, İnşallah e, kaybımız, e, kayıp haberi vermeden e, bu afetleri de vatandaşlarımızın tahliyelerini sağlıklı bir şekilde gerçekleştirerek e, vatandaşlarımıza ümit ediyorum e, iyi haberler, ümitli haberler vermek nasip olur. Tekrar e, geçmiş olsun dileklerimizi e, iletiyoruz. Burada da e, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Enerji Bakanımız, Tarım Orman Bakanımız e, Muğla'da ve e, Turizm, e, Kültür ve Turizm Bakanımız burada e, kalacaklar. Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet. Evet.